Merhabalar öncelikle.
Merhabalar, merhabalar İsmail Bey. Hoş geldiniz.
Şimdi tanıyalım tavukları.
Burada Wyandotte cinsi tavuklarımız var. Farklı birkaç cins de var ama onlar çok da önemli değil. Genelde Wyandotte ağırlıklı bir kümesimiz var. Benim ve burada bir tane de köpeğimiz var, işte bunların bekçiliğini yapan sadık dostlarımız. Evet, evet. İsmail Beyciğim, bakın burada bir tane örnek var, ördek var.
Evet. Çok hareketli bir ördek.
Evet, sevdiğimiz için öyle besliyoruz yani.
Bunlar ne?
Burada da Wyandotte'larımız var yine. Silver Wyandotte'larımız var ya, burada silver ağırlıklı Wyandotte'larımız var. Mavi Wyandotte'larımız da var. GSG'lerimiz var.
Şuralar var.
Evet, evet, burada Wyandotte anahtarımız. Yumurta veren ligorinlerimiz. Bir tane Astrolop horozumuz.
Astrolop horoz.
Evet. Yani bunlardan yumurta alıyoruz. Şu an kuluçkalık üretim yapmadığımız için ayırmıyoruz horozlarımızı. Evet, burada da yine farklı karışık renkte civcivlerimiz var. 5-6 tane.
Buradaki kümeslerin tasarımı size mi ait?
Evet, evet, evet. Geri dönüştürülmüş malzemeden yaptığımız bir kümes yani.
Yani mükemmel bir işçilik var. Yani ben gerçekten bu bir maharet. Bunları hepsi güzel olmuş.
Şimdi elimizde olan malzemeleri değerlendirmek istedik. Dışarıdan fazla bir yatırım yapmadık.
Demir, tahta, bütün bu işler size ait. Her şey.
Evet, evet.
Çok güzel, çok güzel.
Gayet korunaklı, kullanışlı.
Şurası da değerlendirmeye dönük malzemeler.
Evet, yani şimdi burayı da yine kümes şekline getireceğiz. Daha tam tamamlamadık.
Hepsini yerine oturtmuşsun.
Evet.
Çok güzel.
Buranın kapı ve tel sistemi. Kaldı sadece o kadar.
Evet abi. Şurası bahçeye açılan bir kapı. İçeride neler var acaba içeride?
İçeride nelerimiz var? Bakalım içeride nelerimiz var. İçeride koyunlarımız var.
Sizde bayağı bir çeşit var. Her çeşit var yani hayvancılığa ait.
Evet, evet, koyunları seviyoruz.
Bunlar koyunlar. Burada da bir bölme görüyorum.
Burası civciv yetiştirme kafesimiz.
Burada da bir bölme görüyorum. Burada kuluçka ve civciv yetiştirme.
Evet. Kuluçkadan çıkan civcivlerimizi burada belirli bir süre besliyoruz.
Ha, burası çok güzelmiş.
Evet, ama yemleri bitmiş. Yemleri çok az kalmış. Yem eklememizi getireceğiz.
Hemen bunlara yem getirelim.
Evet, bunların yemini verelim. Aç kalmasın yavrucaklar. Ben de şu tabağı arıyorum burada.
Evet, biraz daha koyalım.
Ali Bey çok,
Şimdi hayvanlarımız daha küçük olduğu için böyle tabağa koyuyoruz. Serbest yayılsınlar.
evet. Şu yemi nereye?
Yemi de şöyle bir yere asalım. Şimdilik şurada kalsın. Civciv yemliklerimiz var, onlara koyacağız.
Yani serbest, isteyen istediği yerde geziyor. Herkesin bölümü var.
Evet.
Sistemli bir kümes. Aynı zamanda ağıl ve ahırda diyelim. Büyük başta görmüştüm girerken.
Evet, büyük başlarımız da var.
Onlar dursun oldu. Onları görmeyelim.
Evet, şu an onlar çok da müsait değiller.
Evet, evet.
Bakım zamanları geldi.
Şimdi şöyle bir tekrardan kapanışı yapalım.
Hayvanlarımızı rahatsız etmeden yapalım kapanışı.
Evet.
Ama koyunlarımız çok ürkek.
Efendim Ali Bey'in çiftliğini de görmüş olduk. Teşekkür ediyoruz.
Hoş geldiniz, rica ederim. Ne demek, ne demek efendim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.